Çocuklar, Mecnun'un hali hal değil. Bu Leyla'nın hastalığına bir çare bulmamız lazım.
Evet ya İskender abi ya. Hep benim yüzümden oldu ya. Kapıya öküz gibi vurdum, o yüzden oldu hep ya.
Abi ben diyorum ki yengenin hazır kafası yerinde değilken gidelim kaçıralım.
Yuh! Ayrıca hastanede değil, eve çıkardılar.
Eve mi çıkardılar? Nasıl eve çıkardılar? Açıp bakmamışlar mı kafasına?
Niye açıp baksınlar kızın kafasına Ismail?
Ya onda kesin temassızlık vardır ya. O yüzden hatırlayamıyordur kız ya. Bir açıp baksalarmış ya. Ya bu kadar temizlenmez mi? Kaç yıldır temizlemediniz? Her tarafı toz olmuş ya. Bu böyle olduğu zaman işte temassızlık yapar. O hafıza kaybı o yüzden oluyor. Ver bakayım şişi. Ha işte bak, gördün mü, yandı. Bak şimdi bak. Ah. Bak gördün mü bak. Bak. Ah. Yandı işte. Bütün devreler yandı. Çalışıyor şimdi. Ver bant ver oradan bana bir tane. Ver bantı ver ver ver. Çabuk çabuk hemen yapayım onu bak.
Ne ilgisi var Ismail? Televizyon mu bu, aç kapa aç kapa?
Hiç işte. Kalmadı zaten o eski tüplü televizyonlardan.